Beş volt beş volt basar mısın?
Şurası.
Buraya mı?
Orası da beş volt. Baran bağlanabilirsin orada.
Ama şu an çok daha saçma sıkıntı. Biraz bekleyeceğim Baran zaten.
Sürekli deniyor.
Bağlanma yok.
Timeout, evet.
Kontaktör kapalı mı?
Yani tüneldeki tek satırda yazdığım kod.
Hmm.
Bağlandı.
Geldi mi? Oynaması lazım. Bir şeyler biraz değişiyor olması lazım.
Yani değişti.
Normalde seksen doksan atmasında yüz yirmi beş.
Şu an peki eski haline döndü mü sonra?
Yani
Hyperloop e, aslında mantık olarak yüksek hızlara çıkabilen bir tren projesi. Dünya üzerinde farklı şirketler tarafından Ar-Ge çalışmaları yürütülüyor. E, Türkiye'de de e, çalışmalar geçtiğimiz yıl bu yarışmayla başladı aslında. İki yıldır şu an üzerine yatırım yapılıyor diyebilirim. Bizim projemizin amacı e, levitasyon sistemi ve vakumlanmış tüp tünel sayesinde e, aracı, ha, treni yüksek hızlara çıkarabilmek. Levitasyon sisteminde e, mıknatıslar kullanılarak aracın yerle olan teması kesiliyor ve sürtünmeden dolayı ulaş- oluşan kayıp azaltılıyor. E, daha sonra aracımız vakum tüpün, vakum tünelinin içine koyularak e, normal atmosfer basıncına göre daha az hava sürtünmesinin olduğu ortamda gidiyor trenimiz. Bu şekilde çok yüksek hızlara çıkabiliyor. Şu an teorik olarak bin iki yüz kilometre gibi bir hız hedefleniyor dünya üzerinde çalışan çalışmalarda. Biz de şu an aracımızda bir prototipimizi yaptık.
ile sağ sol.
Yok hayır, onların ikisinin ayrı fonksiyonu. Ayrı pinlere gidiyorlar. Ayrı pinlere gidiyorlar.
Ayrı pil ortalamasını
Gelin. Şu alttan almanız lazım. Şurada bir tuş var, ona basmayın.
Ee, evet, o kabuk ona basıyor değil mi?
Bu da kablo mu?
Sensörler gözüküyor mu?
Geçtiğimiz yılda bu yarışmaya katılmıştık ama bu yıl aracımızı tamamen yeniledik. Ee, yaklaşık altı yedi aydır aracımızın üzerinde çalışıyoruz. Yani çalışmalarımız tabii son iki ay, üç ay içinde hızlandı bayağı. Yani, e, hatta son bir ayda falan bayağı burada atölyemizde çalışmalarımız yoğunlaştı. Sabahladık, e, sabahlara kadar çalıştık diyebilirim. Bizim için biraz e, uzun, zor bir süreçti. Derslerimiz de var aynı zamanda dönem içinde olduğu için yarışma. Ama e, iyi bir proje çıkardığımızı düşünüyorum. Takım olarak, ekip olarak güzel çalıştık ve ikincilik elde ettik yarışmada.
Tamam, sen şimdi uzaktan dene. Geri çekiyorum. Geri çekiyorum.
Onu ama el moduna al. Şeyini ayarla.
Aynen onu.
Alana gittiğimiz zaman önümüzde aslında üç rakibimiz vardı. Ve yarışmada da e, tünele girmeyi başaran takımlardan biriydik biz de.
Gelsin.
E, tünel içerisinde doksan üç metre e, ileri gide, gittik. En çok giden takımlardan birisiyiz yine. Ve ikincilik elde ettik bu şekilde. Aynı zamanda yarışmanın e, yarışmada bulunan, yarışma alanında bulunan vakumlu tüp var. Burada da e, atmosfer basıncı normalde bir A T M, bunu sıfır virgül yirmi beşe kadar indiriyorlar. Ve aracın üzerinde herhangi bir e, olumsuzluğa neden oluyor mu bu, e, bu düşük basınç, onu test ediyorlar.
Aynen.
Geri gidiyorum.
Değil.
Bu yıl ikinci olduk. Hani aracımızda e, itki sistemi olarak lineer motor kullandık. Bunu kendimiz ürettik burada yerli olarak. Ayrıca hani fren sisteminde gaz kullandık, soğuk gaz. E, onun dışında hani dediğim gibi yazılımlarını, kontrol mekanizmasını, şey kontrol sistemini vesaire onların yazılımlarını da kendimiz yazdık. E, aracımızda şu an levitasyon sistemi üzerinde de çalıştık yarışma zamanında ama aracımızın üzerinde levitasyon, levitasyon sistemi yok. Ee, birinci olan takımda aslında bu vardı. Biz aramızdaki fark bu. Önümüzdeki yıla kadar e, bu sistemimizi aracımıza entegre edeceğiz. Zaten üzerine çalışmalarımız devam ediyordu. Şu an oturtacağız sistemi ve bu şekilde hani hedefimiz birincilik bu yarışmada. Ee, ayrıca yurt dışında düzenlenen European Hyperloop Week yarışması var. Bu yılda İskoçya'da düzenleniyor. Temmuz ayında. O yarışmaya da biz aynı zamanda katılım gösterdik. E, rapor aşamalarını geçtik. Şu an o yarışmaya da finallerinde katılım sağlayabiliyoruz şu an. Temmuz ayındaki yarışmaya. Ona yönelik hazırlıklarımız devam ediyor.
Tekrar.
Hyperloop çok yüksek hızlara çıkabilen bir proje ve hani istediğiniz bir şey, yani İstanbul'dan Ankara'ya otuz dakikada bir şeyin ulaştığını düşünün. Yani hani bir, bir şey isteniyor, bir şey yapılıyor. otuz dakikada elinizde oluyor. Öyle bir sistem.
on saniye bekliyor. Kapanacak mı?
Stop'a bastın mı?
Ne alaka? Stop'a basınca, evet, stop'a basınca direkt atıyor zaten.
Ne oldu?
İlginç.
Aynı elektrikten şeye bağlılar ondan.
Tek bir, aynen tek bir verse attım burada. Ama kendi duruyor mecbur. Aynen tamam. Çok mu çektik hakikaten?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Ha, bu sefer çok geldi.